Altay Televizyon ekranlarına hoş geldiniz sevgili seyirciler. YouTube üzerinden yayın yapan Altay Spor Kulübü resmi televizyon kanalı Altay T V'de röportajlar serimiz Antalya'da Side'de kamp yaptığımız otelde devam ediyor. İbrahim Akın, İbrahim Öztürk, Marco Paixão'dan sonra şimdi Özgür Özkaya ile beraberiz. Özgür, hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk abi, teşekkür ederim.
Evet, e, kampımız devam ediyor Side'de. Önce bir İzmir çalışması yaptınız. Kısa bir tatil yaptınız. dört günlük bir tatil hemen hemen. Daha sonra bir buçuk günlük bir yılbaşı tatili ama onlar dışında İzmir etabından sonra Side.
Evet.
Burada da güzel, verimli bir kamp başladı. Öncelikle bugünler nasıl geçiyor? Sana da klasik soruyla başlayalım.
Ee, önce İzmir'deki kampımız da e, güzel geçti bizim adımıza. Antalya'da, e, Side'de şu anda bütün takım arkadaşlarımızla beraber e, iyi bir kamp dönemi geçirdiğimizi düşünüyorum. E, kampın hemen başı daha şu anda. Şu anda e, yüklemeler devam ediyor biliyorsunuz. E, kondisyon ağırlıklı antrenmanlar yapıyoruz. Genelde kuvvet antrenmanları. Bizim açımızdan e, eksik gördüğümüz yerleri hocamızla beraber e, masaya yatırılmıştır illaki. E, bu süreçte iyi bir kamp dönemi geçirip e, lige iyi bir giriş yapmak istiyoruz.
Evet, yani aslında ilk yarıda çok daha fazla beklentilerimiz vardı hepimizin takım olarak ama istediğimiz sonuçların biraz gerisinde kaldık.
Evet.
İlk yarıyı sen bir futbolcu olarak takımın içindeki Özgür Özkaya olarak nasıl değerlendirirsin? Altay adına on yedilik dört kupa yirmi bir maç geride kalmıştı.
Şöyle bir şey söylemek istiyorum bu ilk yarıyla alakalı. Sezona iyi bir başlangıç yaptık bakılırsa. Ee, iyi skorlar aldık. beşinci haftaya kadar iyi geldik. Daha sonraki süreçte bir takımda e, düşüş söz konusu oldu. Fakat yani Altay isminin olduğu yerde her zaman e, bir başarı beklentisi var. Bizim de bir geldiğimiz zaman konuştuğumuz ilk röportajlarımda da bunu söyledim. Büyük bir camiaya geldim. Beklentisi olan bir camiaya geldim. Bu camiada ben de katkı sağlamak istiyorum. Ee, İlerleyen süreçlerde takımı en iyi şekilde iyi yerlere getirmek istiyoruz diye hep söyledik bunu. Fakat olmadı. E, futbolun içinde inişler çıkışlar tabii ki oluyor. E, yeni gelecek arkadaşlarımız, transferlerimiz olacak aramıza. Ki geliyorlar da. Tatos geldi biliyorsunuz. Putsile geldi. E, Oğuzhan Aynaoğlu geldi. E, eksik görülen bölgelere yapılacak takviyelerle e, ilk yarıda kötü giden e, bir süreci iyiye çıkarmak için çalışmalarımız devam edecek. İlk yarıyla alakalı e, kötü giden bazı şeyleri hemen unutup e, üstüne koyarak neleri eksik yaptık, neleri fazla yaptık, bunları tartarak ikinci yarı iyi bir başlangıç yapmak istiyoruz yani açıkçası. Umarım yani e, Altay ismin dediğim gibi olduğu yerlerde her zaman başarı olmak zorundadır. Çünkü çok büyük bir camia. Bu camiada da en iyi şekilde Sahada elimizden geldiği göstereceğiz yani.
Göstereceğiz. Şimdi sen oyuncu olarak da hep daha önce formasını terlettiğin kulüplerde iddialı bir yapıya sahipsin. Onu da gözlemliyoruz.
Evet.
Bu bakımdan aslında Altay taraftarının yansıttığı ruhla senin formasını terlettiğin kulübün aslında çok eşdeğer, paralel giden bir serüveni var, değil mi?
Evet, ya ben kendi e, kişisel olarak olaya baktığım zaman hırslı bir oyuncuyum ben. E, biraz asi bir oyuncuyum sahada. E, taraftarın da mesela dışarıdan yaptığı destekle, beni havaya sokmasıyla ya da takıma desteğiyle birlikte ben daha çok motive olduğumu düşünüyorum. Bu da ister istemez tabii ki de sahaya yansıyor. Artı pozisyon olarak sahaya yansıyor. Bunu da ilk yarı gördüğümüzü düşünüyorum. İlk yarı e, on yedi maçlık periyotta iyi bir performans sergilediğimi düşünüyorum. Daha iyi olabilir miydi? Daha iyi tabii ki olabilirdi. Takımımızın üst sıralarda olması gerekiyordu bence. Umarım bu ilk yarıdaki göstermiş olduğum performansın üzerine birazcık daha koyarak takıma daha çok katkı sağlamak istiyorum.
Mutlaka hepimizin beklentisi o yönde. Peki yine film biraz başa sardığımızda on yedi maçlık periyotta en unutamadığın maçlar, anlar nelerdir? Çünkü bir Adana Demirspor maçı var ki o gün coşkuyla üç sıfır kutladık ama senin adına bir kırmızı kartın şanssızlığı da vardı.
Evet. Ya Adana Demirspor maçında gerçekten takım içinde inanılmaz bir konsantrasyon yüksekliği vardı. Bu konsantrasyon da sahaya hemen maçın başından yansıdı. Ben maça çok iyi başladığımı düşünüyorum. Ee, baskıyla başladık. Taraftarımızın desteğini arkamıza aldık. Yani iki güzel camia birbiriyle karşılaşıyor. Ee, bir asist yaptım. Asistle maça başladım. Topum direkten döndü. Yani gerçekten çok iyi şeyler oluyordu benim adıma. Ama talihsiz bir şekilde nazar mı dedi diyelim artık. Hakemin de yani birazcık orada dikkatsizliğinden dolayı bir kart e, gördüm orada. Takım arkadaşlarımı yalnız bıraktım. Fakat onların da ben çıktıktan sonraki mücadelesi e, gerçekten alkışlanmaya değerdi. Müthiş bir skorla sahadan ayrıldık.
Belki de maçın ateşleyici anı oldu çünkü, değil mi?
Evet.
Herkes eyvah on kişi kaldık, rakip güçlü, öndeyiz ama ne olabilir, defansta zorluklar bizi bekler mi derken ikinci, üçüncü golle bulduk ve bir anda çok farklı hale geldi karşılaşma hep bizim için.
Gerçekten güzel bir maçtı o da. Arkadaşlarıma teşekkür ederim. Yani o maçtan sonra da çoğuyla konuştuk. İyi bir mücadele oldu diyebilirim yani. Unutamadığım maçlardan bir tanesi de bence ben kendi açımdan Gençler Birliği maçına da mesela öyle iyi motivasyonla hazırlanmıştım. Sonuçta Gençler Birliği namağlup gidiyordu. Kimse mağlup edememişti.
Evet.
Ee, biz neden olmasın yani? Biz neden mağlup etmeyelim Gençler Birliği'ni? İlk mağlubiyetlerini bizden tatmaları için çok iyi konsantre olmuştum o maça da. Maalesef o, o olmadı.
Çok da kötü oynamadık. bir sıfır bir mağlubiyet var.
Kötü de oynamadık. bir sıfırlık bir mağlubiyet oldu orada da maalesef. Dediğim gibi ikinci yarı bambaşka bir Altay bizi bekliyor. Taraftarlarımız e, hiçbir zaman kötü senaryoyu düşünmesin. Her zaman olaya iyisinden bakmasını e, rica ediyorum onlara. Her, her zaman bizi desteklesinler. Her zaman motivasyonları yüksek olsun. Biz de sahaya çıkıp Bir futbolcu kötü oynayabilir ama bir futbolcu kötü koşamaz yani. Biz de mücadelemizi en iyi şekilde sahaya yansıtacağımızı, yansıtacağımızdan kimsenin şüphesi olmasın.
Herhalde Özgür burada anahtar kelime daha on yedi maçımızın var olduğu.
Evet.
Yani taraftarımızda, oyuncularımızda, yöneticilerimizde herkes bunu bilinciyle bir sinerjiyi yakalarsak, e, elli bir puanlık bir havuz var ortada.
Evet.
Oradan alabileceklerimizi maksimum almamız gerekiyor.
Ya Türkiye'de üst ligde de bu ligde de hiçbir zaman oynanmamış maç kazan-, kazanılmış veya kaybedilmiş maç olarak görülemez. Hepimizin önünde çok güzel bir ikinci yarı var.
Hı hı.
Taraftarımız, teknik heyetimiz, yönetimimiz, futbolcu grubumuz, çalışan personellerimiz hep beraber olduktan sonra ben başarı geleceğine inancım tam. Dediğim gibi gereken takviyeler de takıma yapılıyor. İyi bir kamp ortamı da geçireceğiz.
Evet.
Bu kamp ortamından sonra ikinci yarıya önümüzde bir fikstür avantajımız olduğunu düşünüyorum. Yapacağımız üç dört tane seri galibiyetler, bu ligde alınacak üç dört seri galibiyet bizi üst seviyelere çıkaracağını düşünüyorum ben.
Belki de ilk devre tek eksiğimiz buydu değil mi? Bir seri yakalayamadık.
Evet.
Yani birkaç maçlık performans, Ümraniye galibiyetiyle başladık. Afyon beraberliği, İstanbul deplasmanı, üç maç yedi puan. Çok keyifli bir başlangıçtı. Adanaspor maçında hatırlarsan galibiyeti kaçırdık. Yine çok iyi bir oyun.
Belki de kırılma bir maçımız olabilir Adanaspor maçı.
Evet.
Son dakika yediğimiz iki iki maalesef bitti bu şekilde.
Maalesef.
Ama benim hiçbir zaman ümidim, inancım azalmadı. Takım arkadaşlarıma da güveniyorum. Kulübümüze de çok güveniyorum. Taraftarlarımıza da çok güveniyorum. İkinci yarı bambaşka bir Altay izleteceğimizin.
Kesinlikle. Biraz da bu senenin belki takvimine ben bazı şeyleri yorumluyorum. dört maçta bir maalesef milli takım arası verildi.
Evet.
Mesela çok iyi başladık. dört maç sekiz puan, dört maç on puan bile olabilirdi. Bir milli takım arası.
Evet.
dört maç sonra bir milli takım arası daha. dört maç sonra bir milli takım arası daha. Yani her ay bir, e, haftalık sekteye uğraması. Aslında baktığımız zaman Spor Toto birincilikten çok fazla milli takım oyuncu çağrılmadığı halde federasyon nedense Süper Lig'de bunu aynı tutunca takvimsel açıdan biraz belki, e, vites arttırma şansımızı elimizden de aldı.
Evet. Maalesef. Ya ister istemez dalgalanmalar oluyor tabii ki de. Yani bir periyot yakalıyorsun, bir süreç yakalıyorsunuz.
Evet.
Ee, bu periyotta iyi giden bir şeyler var. Bir anda sanki frene basılıyor gibi. Milli takım arasında yapılan antrenmanlar falan, yüklemeler değişiyor.
Değişiyor.
Hava değişiyor. Hava değişince ister istemez bu sahaya yansıyor yani. Kötü giden takımlar için iyiye dönüş oluyor. İyi, iyi giden takımlar için bir anda düşüş başlıyor. Bu milli takım aralığı dediğiniz gibi çok fazla oyuncu da milli takıma e, gitmiyor bu liglerden. O yüzden e, tekrar bir masaya yatırılması gerekiyor diye düşünüyorum.
Belki bir revizyona uğrayabilir. Şimdi tabii bizim takımımızda da az önce sen ifade ettiğin değişiklikler oluyor. Özellikle orta saha ki ilk yarıda biraz sıkıntılar yaşadığımız bir periyottu o mevkide ama yeni isimler geldi. Bazı aramızdan arkadaşlarımız ayrıldı. Ama sadece Altay'da değil, pek çok takımda çok değişiklik var.
Evet.
Sen bir futbolcu olarak ikinci yarıda nasıl bir Spor Toto birincilik bekliyorsun? Çünkü sadece Altay değil, biraz rakiplere konuşmak lazım herhalde.
E, yıllardır Süper Lig ve P T T Ligi'nde e, oynuyorum, mücadele ediyorum. Bu lig gerçekten çok zor bir lig. E, siz de zaten sürekli bizimle berabersiniz Can abi.
İkinci yarı bambaşka bir lig olacağını düşünüyorum. Rakipler takviye yapıyorlar. Onlar da iyi çalışıyorlar, iyi hazırlanıyorlar. İkinci yarı çünkü biraz daha çetin bir lig geçiyor bu P T T birinci Lig'de. İşte biz de buna karşı önlemlerimizi, takviyelerimizi yaptık. Ee, rakiplerimize karşı her zaman iyi mücadele edip sahada Altay ruhunu yansıttığımız zaman e, bizim önümüzde de pek kimsenin duracağını düşünmüyorum ben. Çünkü önemli isimleri aldık yani takviye yaptık takımımıza.
Kesinlikle. Umarız bu nokta transferlerle beraber biraz artık tecrübeli oyuncularla gençlerin kaynaşmasıyla iyi bir kadro kimyası yakalarız diye umacağız.
Evet. Evet.
umacağız. Başka çaremiz yok.
Başka çaremiz yok. Zaten siz de kampta bizle berabersiniz Can abi. Bizle beraber sürekli aynı ortamlarda bulunuyorsunuz. Antrenmanlarda berabersiniz. Size teşekkür ederiz yani her...
Vazifemiz. Biz zaten <laughs> yani bu iş için buradayız ama beraberce umarız her, herkes taşın altına elini koyduğu sürece dediğin gibi o sinerjiyi bütün kulüp e, bir şekilde yakalarsak aşamayacağımız engel olmadığını düşünüyorum.
Evet.
Mesela geçen sene yine e, dönecek olursak sen Yasin Palaz'la beraber Gazişehir'den geldin ve siz mükemmel bir kadroydunuz.
Evet.
O zamanki Gazişehir'e e, el attığımızda düşündüğümüz isimler alt alta yazdığımızda belki Süper Lig kadrosuydu ve playoff finalinde kimsenin unutamayacağı bir maçta Erzurumspor'a kaybettiniz. Aslında ligi çok iyi tanıdığını az önce söyledin ama biraz daha şöyle istersen ayrıntıya inelim. Erzurumspor son haftaya kadar ilk altıya giremedi.
Evet.
altıncı oldu Altınordu maçından aldığı skorla, ardından playoff maçlarını yarı finalleri eledi ve finalde işte Hakan Kaleci'nin dört penaltı kurtardığı maçtan sonra da adlarını Süper Lig'e yazdırdılar. Hiçbir şekilde aslında umutsuzluğa kapılmamak gerekiyor.
Kesinlikle, kesinlikle doğru. Çok güzel bir yere değindin Can abi. Ee, ya bu ligde Erzurumspor geçen sene gerçekten on dördüncü, on beşinci sıralara kadar düşmüş bir takımdı. Fakat ikinci yarı bir hava yakaladılar, bir sinerji yakaladılar. Ya burada şey de çok önemli. Takım içindeki birlik, beraberlik, takım arkadaşlarına inanç, e, taraftarın camiayla bütünleşmesi, içerideki hava, sinerji yükseldiği zaman e, ya başarılmayacak engel yok yani. Çünkü bu ligde gerçekten mücadele ve ruh çok ön plana çıkıyor. Savaşçı oyuncular, e, mücadele eden oyuncular takıma bir şeyler verebiliyor. E, tabii kreatif oyuncuların da olduğu zaman bunlar bütünleyici, bağlaş, bağdaştırıcı bir şeyler olduğu zaman saha içerisinde başarı ister istemez geliyor. Erzurumspor kimse demezdi playoff'a girecek de Süper Lig'e çıkacak. Biz gerçekten çok iyi bir sezon geçirdik geçen sene Gazişehir, Gaziantep'te.
Yani finalde Gazişehir daha çok favoriydi.
Daha daha favoriydik ve oyunsal anlamda da belki daha iyi şeyler yaptık sahada. Fakat işte e, son dört maça girdiğimizde Erzurumspor kesinlikle belki playoff'u düşünmüyordu. Ama kendi içlerinde bir inanç yapmışlar. Biz sonradan bunları duyduk tabii Erzurumspor'la alakalı. dörtte dört yaptılar. Bir, altı, bir beraberliği var sanırım yanlış hatırlamıyorsam. O maçları kazanmasalar kesinlikle giremiyorlar. Ama bir inanç işte söz konusu orada. Playoff'a giriyorlar. Playoff'tan sonra e, ilk tura geçiyorlar. İkincisinde finale geliyorlar. Hakan Canbazoğlu'nun da dediğiniz gibi orada çok büyük bir e, katkısı var.
dört penaltı direkt olan.
dört penaltı e, çıkardı. Penaltılarda biraz da Şans yanındaydı.
Evet.
Yani tebrik etmek lazım onları da.
Yani biraz aslında bu liglerde ilk iki belki daha böyle farklı sonuçlar alabiliyor ama üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz o altı mücadelesi veren takımlar arasında futbol şansı deyim yerindeyse elinde, elinde olmak zorunda. Biz ilk yarıda çok hakem şanssızlıkları, direkten dönen toplar ve pozisyon aksaklıkları da yaşadık.
Evet. Ya bizim çok çoğu maçımız mesela bir sıfır yenildik. Ee, işte pozisyon hatasından, bireysel hatadan maçlar kaybettik. Bir kaybediyorsun, iki kaybediyorsun, üç kaybediyorsun. Bu sefer ister istemez acabalar başlıyor saha içerisinde. Bunu engellersek eğer tekrar yani yerden hemen tek, çabuk kalkarsak rakiplerimizin hiçbir şekilde bizden bir fazlası yok yani.
Evet.
Biz çünkü iyi bir takım olduğumuza inanıyorum. İnancım tam dediğim gibi. Umarım ikinci yarıda her şey güzel olur. Ee, iyi bir başlangıç yaparız. Böyle olduğu zaman da taraftarlarımız çok mutlu olur. Biz çok mutlu oluruz.
Umarız.
Zaten bir aile ortamı yakalamış oluruz. Bambaşka bir Altay sahada görmek istiyoruz biz de yani.
Tabii e, sevgili Özgür, uzun soluklu röportajlarımız İzmir'de Altay T V stüdyoları, Gaziemir tesislerinde sürecimiz inşaatta devam ediyor ama biter bitmez oradan yapacağız. Şimdi burada bir otel ortamında mini stüdyomuzda en azından seyircilerimize YouTube üzerinden Altay T V'den sesimizi duyuruyoruz. E, senin de hem bu konudaki görüşlerini hem de seyircilerimize, taraftarlarımıza mesajını alarak noktalayalım. Nasılsa geniş soluklu röportajları dediğimiz gibi İzmir'de hep beraber yapacağız.
Ee, öncelikle sana da Can abi burada parantez açmak istiyorum. Yani emeklerinden dolayı teşekkür ederiz. Yani ben futbolcu olarak, bireysel olarak teşekkür ederim. Ee, çok güzel bir organizasyona bence imza atıyorsun.
Ben teşekkür ederim.
Burada futbolcuların taraftarla bütünleşmesi, camianın birbirleriyle bütünleşmesi adına, adı altında güzel bir organizasyon bu. Umarım bu artarak devam eder. İzmir'de Gaziemir tesislerimizde e, daha çok yayınlar olur. Çünkü taraftarların da futbolculardan beklediği şeyler var. Belki eksiklikler var. Bunları bir arada konuşarak bir aile ortamına getirmek çok önemli bir şey. Ayrıca teşekkür ediyorum. Taraftarlarımıza da buradan şunu söylemek istiyorum. İkinci yarı bütün maçlarda ne olursa olsun yani bize çok destek vermelerini istiyorum. Bizler sahaya çıkıp hiçbir zaman kötü oynamak için, kötü mücadele etmek için çıkmıyoruz. Her zaman iyi olsun. Altay isminin olduğu yerde başarı olsun. Sahada kazanmak için çıkalım. Sonuçta bizler de ailelerimize buradan bir ekmek parası götürüyoruz. Onun için mücadele ediyoruz. Sevdiklerimiz için mücadele ediyoruz. Yani ne olursa olsun destek versinler. Ben takım arkadaşlarımın hepsine çok güveniyorum. Camiamıza güveniyorum. İkinci yarı dediğim gibi bambaşka bir Altay izletmek istiyoruz. Bize hep destek olsunlar. Hiçbir zaman yanımızda e, olmamazlık etmesinler. Her zaman yanımızda oldukları zaman. Çünkü onlar bizim itici gücümüz. Onlarsız biz hiçiz. Bizsiz onlar bir hiç. Biz bir aile ortamında başarıya beraber gitmek istiyoruz.
Hele hele şu stat sorunumuzla olduktan sonra herhalde Alsancak'ta gelecek sezon bambaşka bir sinerji. Hangi ligde oynarsak oynayalım yakalayacağız.
Kesinlikle ben e, umarım inşallah Altay Alsancak stadında e, forma şansı da bulmak bizlere nasip olur o güzel statta.
Taraftarın oradaki sinerjisi, atmosferi kolay kolay kimse oradan çıkacağını düşünmüyorum. Altay her takım orada yenebilecek, yenebilecek güce sahiptir yani.
Evet, bir an önce Altay Alsancak Stadı'na döneceğimiz, kavuşacağımız, daha doğrusu evimize döneceğimiz günleri iple çekiyoruz. Sevgili Özgür Özkaya, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Umarız çok iyi bir başlangıç yaparız. Ümraniye Spor deplasmanı, ardından iç sahada üst üste oynayacağımız iki maç var ki Afyon ve İstanbul maçları. Onlardan alınacak maksimum puanlar senin de dediğin gibi buradaki bu havayı, güzel olumlu havayı puan tablosuna da yansıtarak artık Altay'ın hedefinin çok daha farklı noktalara geldiğini bütün kamuoyuna gösteririz.
Ben çok teşekkür ederim yayın için Can abi. Dedik, iyi dilekleriniz için de siz de zaten taraftarlarımıza gerekli şey mesajı verdiniz yani bence bu söylediklerinizde. Umarım her şey güzel olur ikinci yarı.
Güzel olur diyelim. Evet. Çok teşekkür ediyoruz Özgür Özkaya'ya. Sevgili seyirciler, YouTube üzerinden Altay T V röportajları Side'den, Antalya'dan devam ediyor. Bugün de bizleri seyrettiğiniz için teşekkür ediyoruz. Yeni yayınlarda, yeni haberlerde, yeni programlarda görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.